Arkadaşlar, bugün sizlere Yengeç Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet, ilk etapta bir düşüneniniz var. Bu bir erkektir. Bu genel olarak diyeceğim, evli çift olabilir. Duygusal anlamdaki ilişkilerinizden de olabilir. Ama nedense bu erkek oldukça hem düşünceli hem de kafasında oldukça çok soru işaretleri vardır. Bir uçak yolu görünüyor arkadaşlar. Yurt dışına da gidişiniz olabilir, yurt dışından gelen misafirleriniz de olabilir. Yani gidişli dönüşlü böyle bir uçak yolu görünüyor. Ayrıyeten iki ayrı yerden çok güzel temiz haber alıp sevineceksiniz. Mahkemelik bir durumunuz var arkadaşlar. Olumlu sonuç elde edeceksiniz. Beyaz bir at çıkmış. At murattır. Muradınızı alacaksınız inşallah. Duygusal anlamdaki ilişkinizde arkadaşlar yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Özellikle bayan erkek fark etmiyor. İsminin başında, ortasında, sonunda ne harfi olan kişiler. Olan kişiler yeni bir ilişkiye başlayabilirler. Yani bu karşınızdaki duygusal anlamdaki ilişkideki kişiyi demiyorum. Sizlerin bayan ve erkek olan isimlerinin başında, ortasında, sonunda ne harfi olan, Niğde'nin nesi olan harfli olan kişiler yeni bir ilişkiye başlayabilirler. Evet arkadaşlar, toplu kalabalık bir ortam içerisine gireceksiniz. Bu bir sünnet, bir düğün, bir nişan, bir eğlence partisi olabilir. Ama orada çok güzel bir an geçirebilirsiniz. Fakat o toplulukta bir duygusal anlamda, yani duygusal anlamdaki bir ilişki başlayabilir o bulunduğunuz toplulukta. Yine duygusal anlamda karşılıklı görüşmeleriniz var. Ama bazılarınız için biraz hararetli bir görüşme olabilir. Ama bazılarınız için de olumlu, güzel bir vakit geçirme olayıyla karşı karşıya geleceksiniz. Yine bir hamile haberi var arkadaşlar. Yakın birinin bir hamile haberini alacaksınız ve ayrıyeten uzun zamandır çocuk bekleyen kimse hamile olduğunu öğrenecek. Evet, şimdi Yengeç burcu olan arkadaşlarımızın tabağına bakıyorum. Bir kalp çıkmış arkadaşlar. Kalp ama iki tane. Bir dolu kalp, bir boş kalp çıkmış. Boş kalp olan geçmişten bu zamana kadar her ne ilişki yaşamışsa şu anlık hiçbir şeye yer vermiyor. Sadece kalbinin boş bulunduğu görünüyor. Ama bu boş olan kalbe en yakın zamanda birileri girecek. Dolu olan kalpte de şu anki duygusal anlamdaki ilişkinizde oldukça birbirinize bağlı, saygı, sevgi çerçeve içerisinde oldukça güzel bir ilişkiniz yürümektedir.
Yine akrabalar arasında isminin başında, ortasında, sonunda A harfli olan birinden bir haber alacaksınız. Bu haber sizi biraz şaşırtabilir. Kötü de demeyeceğim, iyi de demeyeceğim ama bu biraz sizi şaşırtabilir. Bir araba, isminin başında, ortasında, sonunda arkadaşlar A harfi olan araba alma niyetinde. Yani diyelim sizlerden birini, yengeç burcu olanların A harfi olan birisi bir araba alma niyetinde ama o arabasını da alıyor sonuçta. Evet arkadaşlar, bugün Temmuz ayımızın Yengeç burcunun yorumunu burada tamamlamış oldum. Beğeni ve yorum yapmayı kesinlikle unutmuyoruz. WhatsApp'tan bana özel bakım yaptırmak isteyenler 0541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.